Merhaba sevgili canlar. Yumuşacık ıspanaklı kekimizle pasta hazırlayacağız. Hadi gelin birlikte hazırlayalım. Kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın sevgili canlar. Sevgili canlar, öncelikle ıspanaklarımızı bir kaynar sudan geçireceğiz. İri iri parçalara bölüp üzerine birazcık kaynar su ilave edeceğiz şu şekilde. 150 gram ıspanağımızı kaynar sudan geçirdik. 2 çorba kaşığı zeytinyağı, 2 çorba kaşığı süt var. Sevgili canlar, yumurtalarımızı yıkadık. Sarısını beyazını ayırt edeceğiz. Patlatmadan. Şimdi limon suyumuz, şekerimiz ve bir fiske tuzumuz. Yumurta beyazlarımızı limon suyuyla yarım bardak şekerle bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Limon suyumuzu ilave ediyoruz. Ve biraz şeker ilave ediyoruz. Kenarda bizi beklesin. Bir bardak şekerimiz var. Bir paket vanilyamız var. Bir güzel çırpıyoruz. Sarılarımızı şekerle bu şekilde bu kıvamı elde edene kadar, boza kıvamından daha da koyu, bembeyaz olana kadar böyle çırpıyoruz. Burada 2 çorba kaşığı nişastamız var. Önce onu ilave ediyoruz. Sonra ıspanağımızı ilave ediyoruz. Burası çok önemli. Bir taraftan çırparak ilave edeceğim. Evet sevgili canlar. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağımızın 2 çorba kaşığını ıspanağı rondodan çekmek için kullanmıştık. Geriye kalanı buraya ilave ediyoruz. Hepsinde değil, yine birazcığını ayırdım. Sırada unumuz var.
1,5 su bardağı un eledim ama yine de kontrollü koyacağım. 1 paket kabartma tozumuz var. Çırpıcıyla işimiz bitti. Beyazını spatula ile yavaş yavaş yedireceğiz sevgili canlar. 1,5 su bardağı un kullandık. 2 çorba kaşığı nişasta kullandık. İçindeki katı malzeme bu kadar. Şimdi yavaş yavaş beyazlarımızı ilave edeceğiz. Sevgili canlar, hop fırına gidiyoruz. 1 litre sütümüzü tencereye alıyoruz. Pastamızın kreması. Bir yumurtanın beyazını ayırıyoruz. Sarısını ilave ediyoruz. Bir tanesini sarısı beyazı tamamen ilave ediyoruz. Bir su bardağından 2 parmak eksik şekerimiz var. Onu ilave ediyoruz. 2 çorba kaşığı nişasta, 2 çorba kaşığı unumuz var. Onu da ilave ediyoruz. Şimdi ocağın altını ateşlemeden önce bunu bir iyice çırpmamız gerekiyor. Sevgili canlar, bütün malzemelerimizi buluşturduk. Tenceremizin altını yaktık ve karıştırmaya başlıyoruz. Sabır ve sevgiyle karıştıracağız. Pöt pöt edince geleceğiz başına. Kremamız gayet mutlu ve pöt pöt ediyor. 50 gram tereyağı ilave ediyoruz. Ve bir paket vanilyamız var. Pastamızın keki pişti. Gayet güzel, yumuşacık, bak böyle. Bak gördün mü? Burada birazcık soğusun. Bunu borcaman ters çevireceğiz. Şu şekilde.
Tam ortalıyoruz. Soğuk sütümüzle biraz ıslatıyoruz. Çok değil, çok az ıslatacağız. Çünkü kremamız üzerinde onu yumuşatacak, nemini sağlayacak. Sıcak kremamızı pastamızın üzerine gezdiriyoruz. Bir bardak portakal suyumuzu ilave ettik. Yarım bardak portakal suyumuz daha var ve bu portakalımızın kabuğuna ihtiyacımız var. Bu kadar yeter. Bir çorba kaşığı nişasta. 3 çorba kaşığı şeker. Çok doldurmadım. Portakalın kendi tadı da var. Karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Jölemiz pişti. Tamam. Islattığım 2 adet jelatin yaprağı var. Onu şu şekilde sıkıp ve içine ilave ediyoruz. 1, 2. Karıştırmaya devam ediyoruz. Altını kapatıyoruz. Tatlımızla buluşmaya gidiyoruz. Evet sevgili canlar, pastamız hazır. Şimdi biraz soğusun, sonra dolaba koyacağız. 2 saat sonra sunumda görüşürüz sevgili canlar. Pastamızı soğuttuk. 1 saat kadar dolapta dinlendirdik. Şimdi kesip bakacağız. Sevgili canlar, afiyet, bal, şeker olsun.